Can'la yürüyüşe çıktık. Burada yol kenarında harika yapışkan andız otları var. Bizim sıklıkla gittiğimiz yerlerde bu kadar güzelini görmemiştim. Şimdi bunu görünce fotoğrafını çekmeye karar verdim. Sapsarı kümeler halinde açmışlar. Can, benim akıllı çocuğum, hiç yanımdan ayrılmıyor. Beş gün boyunca hastanedeydik. Bunları çok özlemiştim. Bunlar da beni özlemişler. Bugün Can'ı aldım, şöyle kısa bir yürüyüş yapalım dedim. Eşim iyi, yanında annem var. Birazdan akşam tedavisi için hemşire gelecek. Biz de bu arada Can'la kısa da olsa bir yürüyüş yapmaya karar verdik. Bu güzel çiçekleri görünce de mutlu oldum doğrusu. Bakın devamı da var. Böyle yol kenarında öbek öbek sapsarı açmışlar. Mis. Evet, dönme zamanı geldi. Şunu da yakından görüp dönelim. Can, gel seni de çekeyim. Gel tatlım, gel tatlım, gel. Can, bana bak. Bana bak oğlum. Hadi hoşça kal diyelim herkese. Hoşça kalın sevgili dostlar. Hepinize güzellikler, sağlıklar diliyorum. Hoşça kalın.